Herkese merhaba dostlarım. Ben Mamak Game. Bugün yine sizleri Steal a Brainrot oyununda karşılıyorum dostlarım. Bugün yalnız yanımda kardeşlerim, arkadaşlarım var. Hemen şuradan şöyle bir ekip kurduk kankalarım. Kardeşimin hemen Kutir kankam. Kutir kankam senin şeyin nerede? Depo nerede? Geldim geldim geldim. Abi kardeşlerimizle birlikte, ekiple birlikte oynamak gerçekten efsane abi. Şimdi kardeşlerim e, bize destek olacaklar. Bugün atabildiğimiz kadar rebirth atmaya çalışacağım. Bakalım içeri girebilir miyim bilmiyorum ama daha giremedim. Bekle otuz beş saniye demiş. Tamam az kaldı. Ben hemen buraya gireceğim. Sağ olsun kardeşimden destek alacağım. Diğer kardeşlerimden de destek alacağım. Burası benim base'im. Şu an base'imde hiçbir şey yok abi. Birazdan videomuz başladı. Bakalım ne alayım ne alayım kanka. İçeriden de şöyle gözüme bir şey kestireyim de kanka. Eyvallah sağ olsun kardeşim ya. Vallahi billahi. Alın gidin demiş kardeşim. Yüreğine sağlık, yüreğine. Adamsın yemin ediyorum adam. Kankam ben şuradan şöyle bir tane şundan alabilir miyim ya? Kusura bakma yani hırsızlık yapıyoruz senin base'inden ama bir tane buradan alayım mesela kanka. Tamam bir tane buradan alalım. Şurayı bir kapatalım kanka. Başka vercik var mı? Bakayım bir. Puox kankama girebiliyor muyum? Puox açtı, bir tane alayım lan. Bir tane herkesten alayım abi. O kadar kardeşlerimizle yayına girdik dedik. Dur şeyin yanına gideyim. Batuhan kardeşimin base'ine gidiyorum. Batuhan'la biz komşu mu olmuşuz ya? Yok, karşı komşu, karşı komşu olmuşuz. Batuhan kardeşimden ne alsam? Abi gel diyor. Seç beğen al. Aha bir tane şey götürüyorum abi. Al bunu götürüyorum. Yalnız şey yapacağım ben. Ee, şey attıktan sonra kanka. Rebirth attıktan sonra geri al yani, olur mu? Rebirth atmadan önce geri al. Kardeşim bir tane daha aldım. Abi buradan çok hızlı bir şekilde kastırırım herhalde. Gel al demiş kardeşim, sağ ol ya, teşekkür ederim vallahi. Şuradan bir tane de bir tane de şunu alabilir miyim kanka? Bir tane de bundan alayım kanka. Aa dur alamadım. Ne oldu? Başkası mı aldı? Ben alamadım. Başkası mı aldı kanka? Yo. Ne oldu? Onu alamıyor muyum acaba? Bir tane şundan alayım kanka. Mitik. Bir tane bundan götüreyim. Aa çıkamadım. Ne oldu? Ne oldu? Buradan çıkamadım ki. Götüremedim. Kardeşim. Kilitlemeyeydin iyiydi be. Kastret ben seni şimdilik hemen arkadaş ekleyeyim de kanka. Hemen şöyle bir friend request diyelim. Kanka istek attım. Bana açarsan burayı güzel olur. Kardeşim sağ olsun. Arkadaş olmadığı için şey oluyor da kanka. Oğlum benden de mi çalıyorlar lan? Lan oğlum niye destek olmuyorsunuz? Benim malzemeyi kim çaldı? Abi diğer kardeşlerimize de yani birazcık şeyi emanet ettik.
Kanka benim base açıldı da siz ko korusaydınız ya. Videodayız ya hani. <laughs> Aga be aga be, zaten canımız çıkıyor bak burada şeyi toplayana kadar. Şunları alalım bakalım ne kadar. üç nokta kırk bir milyon mu? Vay be. Kanka. Hepsini al diyor. Kanka hepsini almayayım ya. Ayıp olur lan o kadar. Kanka o şeye girer, hırsızlığa girer. <laughs> Ne diyorsun ya Mamak Game kanka, zaten oyunun oyunun amacı hırsızlık yapmak abi, çok ilginç bir şekilde. Ama tabii kötü amaçlı değil. Buradaki her şey böyle normal oyun oyun petleri kanka. Yani hani kimse kimseye üzülmesin, kimse kimseyi kırmasın kardeşlerim ama oyun peti kanka en nihayetinde. Şey değil yani. Bir kötü bir şey yapmıyoruz burada. Bu oyunu Roblox'ta kurmuşlar ama kankalarım, canlarım, ciğerlerim, şurada kardeşime de söyleyeyim de videodayız diye, videodayız. Babalar, boş ve saçma mesajlar lütfen atmayın. Puvox kankamdan da, Puvox sen mi çaldın lan benim şeyimi yoksa? Az önce benim burada köpek balığım vardı, onu kim götürdü? Köpek balığımı kim aldı abi? Şuradan bir tane daha alayım. Hızlı hızlı kasılalım. Bu videoda, e, bu videoda herhalde şey yaparız ya. Bence atlarız diye düşünüyorum. İki rebirth atar mıyız abi? Gel al abim diyor. Dur dur. Şimdi bir şeye bakacağım. Ee, rebirth atabilmek için nelere ihtiyacımız var? Hemen ona bakalım. Rebirth atabilmek için Boneka, Ambalabu ve Bırbır Patapim. Kanka bulursanız söyleyin. Bırbır Patapim. Team Cheese. Like atın, abone olun demiş kardeşim. Kanka yeniden doğmayı Boneka, Ambalabu ve Bırbır Patapim. İnşallah çıkar. Bırbır Patapim. Bunlar çıksın ki kanka. Ee, şey yapalım. Üste yollayalım kanka. Rebirth atabilecek seviyeye gelelim. Epic, epic geldi bak, bunu bunu alabilirsiniz. Kanka şu eleman da bizim oraya gitsin. Gel sen bize gel. Cappuccino kankam, seni beğendim. Bombonini sen de gelsene kanka. <laughs> Ben her şeyi depoya gönderiyorum kanka. Ben her şeyi bizim depoya gönderiyorum vallahi. Gelen geliyor. Bayağı da bir para biriktirdik bu arada. Yani keşke şeyleri de bulabilsek, güzel olacak da daha bulamadık. Lan kanka ne yapıyorsun lan? Roblox ya kankam. Ne oldu? Pardon diyor. Lan yanlışlıkla mı yaptın? Biz de şeyleri kaçıracağız yoksa, kaçırmayalım dur. Bır bır patapim. Aa şu değil mi kanka? Bakayım yeniden doğma. Bır bır patapim. Evet onu bulduk. Bir şey daha bulmamız lazımdı galiba. Neydi o? Boneka Ambalabu.
Boneka Ambalabu. Onu da bulursak kanka güzel olacak. Boneka neredesin kardeşim? Çık da şöyle gel be. Oğlum malzememizi çalmayın. Kim çalıyor ya? Üstümüzü kilitledik ya. Boneka Bambalabu. Abi bu isimleri nasıl koymuşlar? Kim koymuş? Nerede koymuş? Ne zaman koymuş abi? Bakalım. İkinci rebirth atmak istiyorum ya. İkinci rebirth atmak istiyorum kanka. Benim burada şeyim vardı gene bak, onu çalıyorlar. Kim çalıyorsa. Hangi namussuz çalıyorsa kanka. Onu öğrenirsem banlayacağım. Boneka neredesin kanka ya? Random geliyorsun bir türlü gelmiyorsun be kanka. Boneka. Gel artık dostum. Niye benzediğini de göremiyorum çok. Boneka Ambalabu yazıyor. Evet, Ambalabu yazıyor. Abi bir rebirth atarsak iyi herhalde bu videoda. İkinci, ikinci rebirth'e yerimiz kalmayacak ya. Bakıyorum abi, bakıyorum. Birisi Coco Fandom'u çalıyor diyor. Çalma oğlum, çalma. Benim dükkanımdan bir şey çalmayın bak. Kanka ne oluyor ya bize böyle? Hemen kilitleyelim. Boneka, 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 Boneka buralarda yok değil mi kanka? Hemen dükkanımızı, dükkanımızı kapatayım da kanka. Tung tung tung. Kanka acaba böyle bir şey var mı gerçekten ya? Artık yeniden doğmada şüphelenmeye başladım. Yok mu acaba? Ya sabır, ya sabır. Efe. Efe de, Efe de kapattı. Efe de şeyi açıldı. Boneka Bambalabu. Neredesin oğlum ya? Bu ne abi? İnşallah yanından geçip görmemezlik yapmıyoruzdur. Abi videoyu bile durdurmuyorum bak ya. Geldiğini birlikte görelim diye. Gerçekten böyle bir şey var mı kanka? <laughs> Ortasında böyle boşluk olan bir malzeme. Bak işte bak. Bu kim abi? Kanka bu nasıl çalıyor? Ha şey mi? O bende arkadaşmış. Boneka bu bizden değil mi ya zaten? Tamam o çalabilir. Zaten o, o verdiydi bana. Ona izin var. O benden bir şey çalabilir kanka. Zaten bana o verdiydi ya kankam sağ olsun. Desteklerini esirgemedi. Hırsızlığını da esirgemiyor kardeşim. Boneka kankam. Sen nesin be? Gel artık be kardeşim.
Abi videoyu durdurmuyorum bak. Seni getirene kadar video durmayacak abi. Bu kim? Sen de benim oraya gel kanka. Gel abi gel. Boneka boneka boneka. Artık bir şey çalmak istemiyorum kanka ya. Rebirth atmak istiyorum. Sen misin kanka? Sen de gel. Boneka diye bir şey gelmedi abi. Senden çalıyor diyor. Lan oğlum benden çalmayın. Benden benden ne istiyorsunuz dostlarım? O zaman şurayı kapatayım değil mi kanka? <laughs> Arkadaşlar da girebiliyor mu? Boneka boneka boneka. Efendim kardeşim. Boneka boneka boneka. Yeni gelen dostlarım. Nerede bu boneka? Kanka galiba buldum ya bonekayı. Boneka bambala bu. Geldi galiba kanka. Bakayım abi ben. Yeniden doğma. Oo süper süper. E tamam o zaman ben e, şu an hazırım diyebilirim dostlarım. Galiba e, geldi. Hepsini fullledik. Yani şöyle gerekli parayı da bütün e, requirement'ların hepsini yaptık kardeşlerim. Bence buradan artık bir şeyler çalabilirler. Ben de kardeşlerime vereyim abi. Boşu boşuna şimdi rebirth atarsa, atarsam bunlar gidecek. Rebirth, rebirth atacağım. Benden çalmak serbest. Sadece bizimkileri çalmayın kanka. Boneka'yla şeyi çalmayın yeter. Tamam mı? Boneka kankam yeni geldi ya, onu çalmayın kanka. Bir de bır bır patapimi çalmayın. Şu ikisini çalmayın. Rebirth atacağım şimdi kanka. Açılınca her şeyi alın. Bunları çalmak serbest. on dört saniye sonra kardeşlerim bizden malzemeleri uçurabilecekler. Ben de çünkü şey atacağım. Tamam mı? Benden benden çalabilirler. Benden çalabilirler abi. Açılınca girin. Dalın dalın. Dalın dalın abi, videodayız. Ya şu Tenjiko kankam da arkada çeklemeye çalışıyor ya. Videodayız kardeşim ya. Bu kadar videoda olduğumu bilsen o kadar emin ol uğraşmazdın. Abi şu an üfleyin ya, alın alın. Alın diye açtım. Sizin için. Bak rebirth atacağım, hepsi gidecek yoksa. Rebirth atacağım. Rebirth atınca galiba hiçbir şeyimiz kalmıyor. Kimse almıyor, niye? <laughs> Efe sen ne yapıyorsun oğlum? Başkasınınkini almış, benim base'e getirmişsin. <laughs> Harikasın ya kardeşim. Aga be, tamam, kimse bir şey almıyor. Galiba bunlar değersiz ya dostlarım. Bizdeki şeyler galiba yeniden doğma. Rebirth'ümü attım. Ne var ne yok gitti. Hadi bakalım. Ne var ne yok gitti agalar. yirmi saniyede kilitli. Arkadaşlarıma şöyle açayım kanka kapıyı. Arkadaşlarıma açtım.
Arkadaşlarımı açtım. Ya bu videoda üçüncüyü biraz zorlarız ama biraz e, yorabilir bizi kanka. Üçüncü rebirth. Ya üçüncü rebirth derken aslında tek rebirth attık bu videoda ama şey, ben şu an ikinci rebirth'ümü atmış oldum oyundaki. Bakayım kanka neler istiyor. Trulimero, Trulikina, Şampanzini, Bananini. Kardeşlerim bunlar nasıl isimler böyle? Neyse, bu videoda dostlarım ekibimle birlikte efsane bir şekilde efsane bir şekilde hırsızlık yaptık. Yalnız yaptığımız şeyler genelde arkadaşlarımızınkini aldık. Rebirth atabilmek için, hızlı bir rebirth atabilmek için kankalarım bu şekilde bir yol izledik. Kardeşlerime, ekibime, ee, Steal a Brainrot'ta bana destek oldukları için çok ama çok teşekkür ederim abi. Efsane götürüyor. Efe'ye bak abi, aldı köpek balığını götürüyor. Abi neler oluyor ya, ortalık karıştı. Kardeşlerim bu oyun gerçekten çok zevkli, çok eğlenceli. Tüm kardeşlerime tavsiye ederim. Oynamanızda fayda var. Ben Mamak Game. Ee, umarım gene bir başka videoda daha görüşürüz kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Steal a Brainrot ile kalın. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoya da like atmayı unutmayın kardeşlerim. Görüşürüz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.